Ben Kars'ta birinci sınıfta, ortaokul birinci sınıfta Kars'ta okudum. Orada da öyle. Yani eniştemin vefası, güzelliği, teyzem, teyzemin çocukları.
Hı hı.
O bir yılda orada bitirdim. Oradan anlat, anlatmam gereken bir, dedim ya hikayelerimiz olmalı.
Evet.
Bir hadise var. Bu işte ders çıkarılacak bir hadisedir. Dursun eniştem, Ayşe teyzemin eşi, sıvacı. Yani elinde bir el arabası var, malası var içinde, sokak aralarında dolaşıyor.
Evet.
Gel Dursun burayı sıva diyorlar. Gidip bir yeri sıvıyor, ücret alıyor, evini bununla geçindiriyor. Yani adam inşaatlarda sıvacı ve elinde.
Evet.
Ya ne demek ya, bu kötü bir şey mi? Adam emek, emeğiyle para kazanıyor. Hak biliyor, hakkaniyet biliyor, kul hakkı biliyor.
Evet.
Yani fazlasını almıyor, noksanına razı olmuyor. Bu benim hakkımdır diyor. Böyle bir adam. Ee, başladım ortaokula. Her gün bana yetmiş beş kuruş e, harçlık veriyor.
Evet.
Evet. Kızlarına, çocuklarına elli kuruş veriyor. Yani iki tane kız çocuğu var, erkek çocuğu var küçük.
Hı hı.
Benim yaşımda benden bir yaş büyük Ahmet abi var. Bir Enver abi falan var, o büyük artık. Kendi kazanıyor bir şeylerden bile.
Hı.
Onlara elli kuruş, bana yetmiş beş. Ben de rahatsız oluyorum. Bana niye fazla veriyor diye. Anlayamıyorum da. Hani anlayamıyorum da kendi çocuğuna niye elli, bana niye yetmiş beş?
Evet.
Bir süre sonra işte teyzemin kızlarından bir tanesi, büyük kızlarından bir tanesi. Üç kızı vardı, ortancası. Bana vereceksin o yirmi beş kuruşu falan dedi. Tebessüm ediyorsun çocuk yani. O da haklı.
Evet. Hı hı.
Yani benim babam da bana elli öbürüne, ben de derim ki ya bana niye yetmiş beş kuruş vermiyor?
Tabii.
Anlayamıyor da çocuk. Neyse ben bir verdim bir vermedim filan. Ee, sonra bir gün yemekte bunu babasına açtı. Baba dedi sen dedi bize haksızlık yapıyorsun. Niye dedi Dursun enişte? Sen dedi Nurullah'a yetmiş beş kuruş bize elli kuruş veriyorsun. Yani biz dedi yani niye bize elli kuruş? Ne dedi biliyor musunuz? İşte hikaye bunun için gerekiyor. Dedi ki kızım siz dedi benim çocuklarımsınız. Ben size elli kuruş versem de yetmezse bana benden istersiniz tekrar. Dersiniz ki bir elli kuruş daha ver. Hatta ne yapıyorsunuz biliyor musunuz dedi. Cebimdeki bozukları alıyorsunuz bana. O isteyemez dedi ya. O dedi isteyemez dedi. Ona yetmiş beş kuruş veriyorum ki bir ihtiyacı daha olursa onunla karşılasın. karşılasın. Ben o çocuk halimde dışarı çıktım ve gözlerimden yaş geldi. Yani böyle insanlar nasip etti bana. Allah rahmet eylesin Dursun enişteme. Böyle insanlar nasip etti ve ben orada ortaokul biri tamamladım. Orasına şey köye döndüm. Biraz da sözü size vereyim. Yani buyurun.
Estağfurullah hocam, yani sözü bana vermeyin.
Tamam.
Yani